Gitmiş oldu. Ama bugünlerde, bugün katılanlarda, özellikle dün katılımlarda yoğun bir ilginin olduğunu gördük. Özellikle genç e, arkadaşlarda. E, nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi e, iki gün süresince makine mühendisleri olarak Gaziantep'te tekstil makineleri ve tekstil teknolojileri diye bir kongre düzenledik. Benzeri kongreleri, sempozyumları, panelleri daha önce defalarca düzenlemiştik. Ancak daha önceki e, yapmış olduğumuz kongre, sempozyum, panellerde sonra yap, kendi kendimize acaba biz yanlış bir şey mi yapıyoruz, toplumu katamıyoruz diye düşündüğümüz çok oldu. Bu özellikle bu kongrede gördük ki yani e, toplumun ilgisi gün geçtikçe bu tip şeyler artıyor. Verebileceğiniz güzel şeyler varsa toplum almaya hazır. İki gün süresince e, resmi kayıtlara giren yedi yüzün üzerinde katılım var. Hatta daha kayda girmeyenler var, onları tespit etmeye çalışacağım. Yani bine yakın bir katkı oldu. Bizim burada asıl ortaya koymak istediğimiz Gaziantep'te e, bundan sonra işte ise makine imalat sanayinin gelişmesine yönelikti. Başta tekstil olmak üzere tüm makinelaşmada kendi teknolojimiz ile makine imalat sanayisine yönelmek istiyoruz. Çabamız buydu. Ee, iyi bir sonuç verdi. Sanırım bundan sonrakilerini daha iyi bir şekilde yapacağız diye düşünüyorum abi.
Sunumun birinde bugün e, sanırım Osman Hoca'ydı. Profesör Doktor Osman e, Babacan mıydı acaba bilmiyorum.
Hı, evet.
E, şöyle bir tanım kullandı. E, cehalet primi. Yani gelen teknolo- teknolojilerde ülkeler girerken geri kalmış ülkelerde e, daha çok e, bu teknolojik olan makinelerin daha pahalıya satıldığından söz etti ve bunu da teknoloji primi olarak tanımlandırdı.
Şimdi e, biz ulus olarak bin dokuz yüzlü yılların başında yeniden uyandık. Bizim ulusumuz o zaman yeniden uyandığı dönemlerde makinalaşmak istiyorum diye bas bas bağırmışlar. Bugün montaj sanayimiz gelişti ama makine imalat sanayimiz bugüne kadar gelişmedi. Yeni kuşak daha da iyi bağırmaya, sesini daha çok çıkartmaya başladı. Makinalaşmak istiyorum, kendi teknolojimi yaratmak istiyorum diye çıkartmak istedi. Ee, bu da başlangıç olarak kabul ediyorum. Yani e, iki gün süresinde yapmış olduğumuz e, kongrenin gerek ilgi bakımında, gerek ortaya çıkan sonuçlar bakımında iyi olduğunu gördük. Ee, Gaziantep dışında üç yüzün üzerinde bir katılım vardı. Bunun büyük çoğunluğu değişik üniversitelerde gelen bilim adamları, e, konusunda uzman araştırmacılar olarak katıldılar. E, bildirilerini sundular. Bildiriler, sunulmayan bildiriler kitaplarda mevcut. Faydalanmak isteyen sanayicilerimize, iş adamlarımıza o kitaplarda ulaştıracağız.
E, aslında Gaziantep'i tamlayan biraz önce bir sunumdan söz etmiştim ben.
Hı?
Pahalı bir teknolojinin girdisi, teknolojik makinelerin girdisi özellikle trikotaj sanayinde, trikotaj makinelerinde çok yüksek. İşte iki yüz elli bin e, mark civarında seyreden makineler şu durumda üç sene veya dört sene sonra geçmesiyle yirmi otuz bin euro civarına düştü bu makineler.
Evet.
E, ama bundan daha artık bir e, ileri bir teknoloji de pek fazla girmedi. Ama makinalarda bir düşüş var.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Teknoloji hızlı gelişiyor. Bugüne kadar Gaziantep başta olmak üzere ülke olarak dışarıdan makine ithal ettik. İthal ettiğimiz makineler döviz karşılığı aldık, borçla aldık, leasingle aldık. Bunların borcunu ödemek için uğraşan sanayicimiz borcu bittiğinde oh be rahatladım dediği an bir bakmış, baktı ki teknolojiyle beraber yeni makine piyasaya çıktı. Hadi sil baştan yeniden borçlanmak. Bu sefer elindeki makine ölü fiyatına neredeyse hurdacıya verecek kadar düşük fiyata elden çıkartmak zorunda kaldı. İşte bundan sonra bunu aşmak istiyoruz.
İşte rekabette de burada acaba yerimiz nedir? Çünkü sermaye yaratamıyoruz ve makineye para harcıyoruz.
E, imalat sektörümüzü öne çıkartırsak, teknolojiyi yakalarsak bunların hepsini aşarız.
Peki
E, teknolojiyi yakalaş, yakalamak, sanayileşmek ve demokratikleşmek bize göre ülkede geri kalmışlıktan teröre, yolsuzluktan yoksula birçok sorunu aşacağına, ülkeyi düze çıkartacağına inandığımız bir ilkedir.
aynı zamanda ulusa da bir çağrı değil mi? Hem sanayicilere, üretenlere aynı zamanda bu çağrı oluyor.
Evet, demokratikleşme ve sanayileşmenin birlikte yürümesi gerektiğini, bunun ikisinin birlikte gitmesiyle ülkenin ilerleyeceğini, çağ atlayacağını, daha ilerilere adım atacağına inanmaktayız.
Sempozyumun da amacı herhalde bu.
E, resmi arabulucu sürecinde anlaştırma noktasına geliyor. Orada da anlaşmıyorlar. Aynı kesintisinde var. E, biz bunları bilmemize rağmen masadan kaçan taraf biz olmamak için altı gün daha sabrettik bunların bu hareketlerine. Arkasından grev kararımızı aldık. Dedik ki üzülerek grev kararı alıyoruz. Ama bu her şey bitmiş demek değildir. E, gelin yine masada bitirmeye hazırız biz dedik. Bu çağrılarımızı düzenledik, yaptık. Ve arkasından e, buna da gelmedi Türkiye, hatırlarsanız Esin bir e, temsilciler kurulumuzu düzenledik. Türkiye Temsilciler Kurulu'nda yani çok geniş katıldığı bir platformda yaklaşık yedi yüz tane e,